Merhaba arkadaşlar. Arabam 2007 model Honda Civic FD6 otomatik vites. Aracımda direksiyonda şöyle şu plastik parçada, şu üçgende, şuralarda ve aynı şekilde buralarda kırıklar söz konusuydu. Bunun için bunu yapmaya karar verdim. Aradım, yenisini bulamadım. Biraz daha pahalı bir parça. Çıkmacılarda falan aramak gerekiyor. Elimde kırık parçalar vardı. Dedim ki yapayım ben bunu elimden geldiği kadarıyla. Şu airbag'den önce kurtulmamız gerekiyordu. Sonra bu gelecek. Şimdi bunun araştırdım ben internette, pek detaylı videolara rastlayamadım. Bir iki tanesinden yardım aldım ancak istediğim şekilde göremedim. Bu yüzden kendim biraz uğraşarak yaptım. Şimdi bu airbag'i nasıl sökeceğimizi ve bu parçayı nasıl elde edebileceğimizi hani göstermek istiyorum. Olur da böyle bir şeyle karşılaşan arkadaşlar olursa hani yardımcı olmak adına bu videoyu çekiyorum. Öncelikle airbag'den kurtulmamız lazım. Şu şekilde yapıyoruz. Şunu alalım şuradan, şundan bir kurtulalım. Evet. Şurada civatası oluyor airbag'in tam şurada. Bunu torsla sökmemiz gerekiyor. Aynı şekilde karşıda da var. Onu da gösterelim. Nerede? Evet. Şurada aynı şekilde bir tors civatamız daha oluyor. Onu söktükten sonra arkadaşlar bu airbag geliyor. Airbag'imizde burada fişi ve kornaya giden kablosu var. Bunları söktüğümüzde airbag'imizi alabiliyoruz. Airbag'i aldıktan sonra şu plastiği buradan almamız için öncelikle gösterelim. Şurada, bakın şurada ve şurada cıvata yerleri oluyor. Bunlar bildiğim kadarıyla orijinalde alyan, yalnız benimkisi daha önce bir işlem görmüş. Direksiyon kaplamış, hatta bayağı, bayağı bir zaman geçmiş. Bu da eskide yapılması lazım. Aynı şekilde şunun arkasında iki tane, yine bunun arkasında iki tane var. Bunları da söktükten sonra bu plastik parçamız kolay bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bunu buradan alıyoruz. Direksiyonumuz bu şekilde kalıyor. Ondan sonra yani gerekli işlemleri yaptıktan sonra yine parçayı alıyoruz. Ben elimden geldiği kadar tamir etmeye çalıştım. Yaptık. Bunu buraya koyacağız. Arkadan cıvatalarını takacağız. Airbag'imizi koyacağız. Fişi takıp korna kablosunu yerine takıp yanlardan cıvatalarını bağlayıp direksiyonumuzu bitirmiş olacağız. Umarım ilgilenenler için iyi bir açıklayıcı bir video olmuştur. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Herkese iyi günler arkadaşlar.